Evet. Orada oynayan çocuklar var. Şimdi görecekler. Ben onlara neler yapacağım. Şimdi göstereceğim onlara günlerini. Benimle oynamak neymiş görecekler. Çok kötü olacak. Neyse gideyim şu arabanın arkasında saklanayım. Şimdi beni görmesinler. Şurada saklanıp onları kontrol etmem lazım. Şöyle bakalım şu aradan ne yapıyorlar. Şöyle şu aradan bakmam lazım onlara. Yavaş yavaş. Evet. Orada top oynuyorlar. Ben onlara günlerini göstereceğim şimdi. Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş. Tamam. Oh! Ne var burada? Çocuklar. Çocuklar nereye korkup kaçtı? Sanki bir şey gördüler. Sanki. Ne oldu ki? Niye kaçtık ki? Kürşat. Nereye? Ne hayaleti Kürşat? Sen iyi misin? Nasıl bir hayalet? Müberra var mı orada öyle bir şey?
Evet.
Nasıl? Nerede? Nerede?
İki arabanın arasındaydı.
İki arabanın arasındaydı. Eminsin.
Evet.
Nasıl?
Kürşat, nasıl bir şeydi? Gerçek hayalet miydi?
Evet. Çok da kötü.
Hani nerede?
Bak orada dolaşıyor, görmüyor musun?
Ben bir yakına gidip bakayım. Sen <gasps> arabanın üstten sıçradı, arabanın üstten. Hani?
Ben bir gidip yakına.
Yok yok, gel gel gel. Gel. Nerede? Bir dakika. Bir dakika. Bak. Bak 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 bak, arabanın yanında. Arabanın yanında bir şey var. Bakın bakın bakın. Bakın arabanın yanında bakın. Yerde. Eyvah. Çabuk gelin kaçalım. Gel gel gel. Gel gel. Nerede? Eyvah. Çabuk çabuk. Kaçın. Kaçın. Koş koş. Koş. Oraya değil. İlerle. İlerle. İlerle.
Gel gel gel.
Ben şimdi gideyim de onlara günlerini göstereyim. Benimle uğraşmak neymiş? Onlara göstereceğim. Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş, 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 yavaş. Şimdi bir anda uçup onların arkasına konacağım. Hop. Bakın şimdi ben onların tam arkasına geldim, kondum. Onlar beni görmüyorlar. Ben arkadan gidip o büyük olan çocuğa sarılacağım. Ve o görecek neyin ne olduğunu. Korkudan düşüp bayılacak. Çocuklar! Akşam akşam ne oyunu bu? Ebelemece az önceki gördüğünüz şeyi daha gördünüz mü? Yok değil mi? O neydi öyle akşam akşam çıktı ortaya birdenbire?
Bilmiyorum.
Ne bileyim, eskilerden böyle tuhaf tuhaf şeyler olurdu. Değil mi?
Bunlar hepsi yani
Bence halüsinasyon bunlar. Gerçek değil. Değil mi? Şimdi ben onları alıp kaçırayım da görsünler. Korku ne demekmiş? Asıl korkuyu şimdi yiyecekler. Evet, ben yine uçuyorum. 1, 2, 3. Evet, şimdi gidiyorum onları yakalamaya. 1, 2, 3. Merhaba. Ben geldim.
Aa, bu kim?
Şimdi ben bunları buraya yatırayım. Yatın buraya. Yatın. Benimle oyun oynamak neymiş gördünüz mü? Ya size ben bunun hesabını soracağım. Size ben bunun hesabını soracağım. Siz bana neler yaptınız? Siz bana neler yaptınız neler? Siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Evet. Bunları şimdi burada bırakmam lazım. Bırakıp ben gideyim. Bakayım ne olacak burada. Onları yakaladım artık. Yakaladım artık. Onlar artık hiçbir yere kaçamaz. Evet. Gördünüz mü bana yaptıklarının hesabını sordum. Artık akşam oldu. Ben de gidip bakayım son bir kez onlara. Ne yapıyorlar, ondan sonra evime gideyim. Evet, neyse gidip bakayım ne yapıyorlar. Yatıyorlarmış. Neyse ben de birazcık yanlarına oturayım. Şurada birazcık oturayım yanlarına. Ha, oturayım. Sanki benim de uykum geldi biraz. Ne yapabilirim ya? Uyumamam lazım. Bunları burada kurt çakal yer. Uyumamam lazım. Ah, uykum geldi. Uyuyorum ben galiba. Uyuyorum. Uyudum. Ah.
Aha.
Ah, ne oldu bana? Ne oldu bana?
Gözlerini unuttum.
Siz de kimsiniz? Siz de kimsiniz? Yapmayın. Beni nasıl bağladınız? Beni nasıl bağladınız? Beni nasıl bağlarsınız? Siz de kimsiniz?
Berra gözlerini kapatacağım.
Siz de kimsiniz? Beni nasıl tutarsınız? Tüh, ben nasıl uykuya yakalandım? Beni nasıl bağlarsınız?
Senin gözlerini açacağım. Sen kimsin? Ah! Kadir? Kadir?
Sen miydin he? Sen miydin he?
Şimdi Kadircan'a ceza verin çocuklar.
Bence de bunu buradan aşağı getirelim.
Tekrardan hokus pokus yapıp bunu buradan aşağıya atıyoruz. Kadircan sana ceza. Sen bizi korkuttun. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Hadi Kadircan.
Sana ceza.
Sana ceza Kadircan.
Şimdi seni atacağım aşağı.
Gördün mü Kadircan? Bizi korkutmanın bedelini ödedin.